Ederim.
Edelim.
Şimdi Sanat iyileştirir benim için bir yolculuk. Sizinle ilk günden başlayacağız. Bugüne kadar bir yolculuk yapacağız.
Evet.
Sivaslısınız değil mi?
Şanlıurfalıyım ben. Evet.
Şanlıurfa'da çok özür diliyorum.
Rica ederim.
Şanlıurfa'da peki nasıl yani sanatçı bir ailede yetiştiniz galiba ve ilk sanatla buluşmanız nasıl oldu?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Sanata, müziğe aslında tabii dededen ve babadan gelen bir gelenekten dolayı müziğe başladık. 7 yaşındaydım. Hep babamın yaklaşık bir 40-50 yıllık bir müzik arşivi vardı. Bunlar işte taş plaklar, kasetler, özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesi başta olmak üzere tüm ulusal sanatçıların, yani bundan çok eski de dayanan sanatçıların, halk müziği ve sanat müziği sanatçılarının taş plaklarını dinleyerek büyüdüm.
Çok güzel.
Bu da benim aslında en iyi şans olduğum taraftı.
Evet.
İşte bir 7 yaşındaydım. Babam aldı beni karşısına. Sesimin dinlemeye başladı.
Hı hı.
Orada işte sesimin güzel olduğunu keşfetti.
Araştırmacı aynı zamanda değil mi babanız?
Tabii kendisi araştırmacı, özellikle Türk müziğine gönül vermiş birisi. Onun sayesinde ben de buralardayım zaten. Büyük bir araştırma, yani gün yüzü görmemiş eserler, şarkılar, türküler, plaklar, kasetler, resimler, yani büyük bir arşive sahip araştırma. Tabii bu da büyük emeklerle bir araya geldi. Ben de onları dinleyerek büyüdüm. Onları birebir sanatçıların kendi sesinden dinledim. Yani bir türküyü orijinal bestecisinden dinledim. Yani asıl önemli olan da o.
Evet, çok güzel.
Zaten biliyorsunuz ki çoğu eserler şu an hep değiştirilerek bugünlere geliyor. İşte gündemdeki sanatçılar maalesef değiştirerek bugünlere geliyor.
Evet. Popüler kültüre
Evet, popüler kültürün etkisiyle. Ama biz onlardan işte geri kaldık. Daha doğrusu eserleri doğru kişiden dinleme fırsatı yakaladık. İşte karşısına aldı beni. Sesimi dinledi. Güzel olduğunu fark etti. Ondan sonra bir bağlamayla başladım ben. Curayla hatta bana hediye almıştı kendisi babam. Onunla eğitimime başladım. Daha sonrası ilkokul yıllarında İçel Sanat Kulübü'nde müzik hocam Ayşe Yiğit hocam, uzun zamandır görüşmüyorum.
geçen
İnşallah yaşıyordur. Ona da selamlarımı iletiyorum. Onun sayesinde bir duyurusu vardı. Ben de o duyuruya dayanarak sınavla yapılıyordu o zaman. Şimdi eskisi gibi değil. Şimdi gönül vermiş çok Mersin'de halk müziği koroları var, etkinlikleri var. O zaman talep de çoktu. Mecburen sınav yapıyorlardı. İşte o zaman sınava girdik, kazandık. 5 yıl yaklaşık orada halk müziği korosunda yer aldım. İlk konserimi orada yaptım. İlk solo konserimi orada yaptım. Nota eğitimini aldım orada. Ondan sonra müziğe dair ne varsa başlangıçlarım oradan geldi.
Daha sonra küçük küçük konserler vermeye başladım. İşte okullarda özel günlerde, işte özel gecelerde. Ondan sonra kendi çapımda 3-5 arkadaşlarım toplanıp böyle biletli ufak etkinlikler yapardık. O şekilde müziğe devam ettim. Daha sonra abimi kaybettim.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Küçük yaşta 18 yaşında onu kalp krizi nedeniyle vefat etti. İşte sonra tek erkek kaldım. Öyle olunca da biraz acımız büyüktü.
Hayat mücadelesi.
Eğitime ara vermek zorunda kaldım. O üzüntü, o aile dramı biraz bizi etkiledi. Daha sonra evlendim.
Evet, 3 tane de çocuğunuz var galiba.
3 tane çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Evet, iki kız iki oğlan bir kızım var. Ama hep hayalim konservatuar okumaktı.
Hı hı. O hayali de
Müzik adına çalışmalar yapmaktı. Hedefim akademisyen olmaktı. Yılmadım. Yani yaklaşık eğitime 10 yıl ara verdiğim halde yine de hayallerimin peşini bırakmadım.
çok güzel. Hep diyoruz gençlerimize hayallerimizin peşinden.
Kesinlikle buradan ben de yaşıtlarıma, benden küçüklere, hatta büyüklere de sesleniyorum. Okumanın yaşı yok.
Evet, yok.
Hiç bırakmasınlar hayallerini. Devam etsinler. Yani yoksa mesela bizim konservatuvarda 40 yaşında arkadaşlarım var yani.
Evet.
Evli barklı insanlar var. Sonra duydum işte Hatay'da konservatuvar, Türk Müziği bölümü konservatuvar açıldı. Yeni olduğu için şansımın yüksek olduğunu düşündüm.
Hı hı.
Oraya başvurdum. Çok şükür orayı da alnımızın akıyla kazandık.
Çok,
Şu an ikinci sınıf öğrencisiyim orada.
çok güzel. Yolun açık olsun.
Bu şekilde hayallerimizi orada bir başlatmış olduk.
Çok.
Tabii bu sürece gelene kadar çok konserler verdim.
Hı hı.
Özellikle sivil toplum kuruluşlarına, buradan engelli derneklerinde, Kimsesizler Derneği'nde, tüm böyle sosyal aktivite olan bütün şeylerde yer aldık. Hatta ücret dahi almadık.
Sosyal sorun.
Sosyal sorumluluk olarak gönül verdik yani.
Çok
Ben her zaman da söylüyorum, engelli kardeşlerimin yanındayım. Kimsesizler yararına olan bütün etkinliklerde yanındayım. Bu süreçte işte konserler verdik. Televizyon programlarımız oldu. TRT'ye çıktık. Orada da o hayalimizi gerçekleştirdik. En son işte Kültür Bakanlığı'nın bu sanatçı kültürel miras koruma konusunda bir sınav açtılar. İşte ona başvurduk. İnşallah bu pandemiden sonra orayı da kazanırsak artık halk müziği sanatçısı olarak en azından bakanlıkta bir resmi kaydımız da olur.
çok güzel.
Yani hep böyle müzik dolu, türkü dolu yaşamımız oldu. Bırakmıyorum.
Evet. Sanat yaşamdır diyoruz zaten.
Bırakmayacağım.
Evet.
Kesinlikle.
Sanat bırakılmaz zaten içine girdiğin zaman bir kere
Yani sanat, yani şimdi şöyle söyleyeyim açıkçası. Ya müzik bölümünü herkes okuyor. Ama önemli olan okuduktan sonra sanat adına bir şeyler yapmak.
ona gönül vermek aslında.
Gönül vermek, araştırmak, tarihimizi araştırmak, eski gün yüzü görmemiş eserleri ortaya çıkarmak, araştırma yapmak.
Yani önemli olan bunlar aslında. Tam da sizin yaptığınız gibi işte. Yani sanatı bırakmayıp işte bakın bizlere yer veriyorsunuz. Bakın buradan çıktıktan sonra çok güzel bir sergiye imza atacaksınız.
Sergi. Evet, kitaplarımızı da imzalayacağız.
Yani orada evet ben gelirken de gördüm yolda bayağı bir sergiler açılmış.
Onu da söylemeyi unuttum. <laughs>
Ben de bundan sonra beraber gideceğiz inşallah.
Şeyi söylemek istiyorum bu arada. Sanat iyileştirir diye kitaplarımız var aynı zamanda. Sanat iyileştirir kitapları yine sanatçılarımızın röportajlarından oluşuyor. Ben ortak bir çalışma diyorum.